Şöyle bir T P attım. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Bak W'dayım. Ya bu bu build. Selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle tank Gwen yapacağız. Karşıda Morde var. Karşı takım biraz sıkıntı olabilir. Diana, Sante, Draven, Bard. Bakalım, ilk eşya buzdan kasmayı düşünüyordum ama göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Merkür kasacağım ilk eşya. <laughs> Çizme. Böyle bir full tank istiyorum. Discord'dan bir arkadaşımız istemişti. Discord'da şikayet ve öneri kısmı var arkadaşlar. Katılabilirsiniz ve siz de fikirlerinizi, şikayetlerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Discord'da bekliyorum. Sohbet muhabbet için de gelebilirsiniz. Gayet sarıyor. Bu arada muhabbet edeceğim derken ben sağlam tokat dedim. iki level oldum. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Hazır videonun başında bir like patlatırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni olduğumuz için tüm like'lar çok önemli. Fikirlerinizi yorum yazmanız çok önemli benim için. Ve aynı zamanda destek olmak için de abone olabilirsiniz kankalar. İzleyenlerin çoğunluğu abone değil. O yüzden abone olursanız, seviyorsanız içerikleri çok sevinirim. Hop. Şöyle dodge'ladık. Q almaya çalışabilir. Ignite'ım var, ona güveniyorum açıkçası yani. Okey. Şöyle bir Allah bak ben Ben bunu biliyordum ya. Ben bunu biliyordum ya. Neyse dur bakayım, T P atacağım oraya. Yetişirsem. Yetişir miyim?
Ama nasıl hissettirdiği daha önemli.
Bir dakika. Çalıda değil ha.
Sanki hiçbir şey beni incitemez.
<laughs> Görmedi beni. Sağ. Yani tahmin etmeydim geleceğini ya. Tam base atmasının salisesinde vurduğum için adam adam base attı falan sandı. Direkt Merkür'ü çektim. Bu oyun Jak'Sho kasacağım. Karşısı çok A D olsaydı buzdan almayı düşünüyordum ama yani Diana, Morde ve Bard var. Bard'ın da A P hasarı küçümsememek lazım. Yani M R lazım bana. O yüzden Şahbaz Jak'Sho alacağım. Aa, bizim çocuk altı level bu adam. Kindred ölecek ki. altı olabilir miyim şuradan? Kesebilirim aslında da şu an şu an Kindred'ın şeysi var üzerinde, gücü. Okey, W ile dodge'ladık da. Flash'ı var mı acaba ya? Güzel vurdum. Diana aşağıda olduğu için burada rahat rahat farm alabiliyorum.
Bunu yapmasını bekliyordum açıkçası. Hem bütün wave'i de kaybedecek şimdi. Güzel. Ya şimdi T P'si var mı? Dikkat etmedim. O yüzden ben bir gidiyorum direkt base'e. Hiç trollemeyelim. Direkt Jak'Sho'yu kasıyorum. Yani tank kasmak istiyorum ama sadece Nashor'u alsam mı? Yani Nashor'u alıp full, full tank kassam daha mantıklı olacak gibi geliyor bana. Taşımamız lazım çünkü. Böyle yapacağım. İlk önce Nashor, sonra Jak'Sho, daha sonrasında normalde Urs koruma gider. A P tank aslında. Adam dokuz oldu ya. Uy, Diana çok kastı. O zaman bu oyun arkadaşlar tank. Tank Gwen. Hayır ya, ilk şeyi kaçırdık. Ah be! Adam çok güzel oynadı bu arada. Ya ben ulti <laughs> kaçacağı yere atmaya çalıştım da istediğim gibi olmadı. My bad, my bad. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Demin kesemedik ya, çok kötü oldu ya. Hocam sen çok vuruyorsun ya. Öldük. Dal kardeş. Okey. Ulan az daha. Ben de mini niye kesemiyorum? <laughs> Kinder olsun neymiş. Tamam, bu kill'e ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Dua edelim de Morde'nin ultisi olmasın. Ultisi diyorum ya, T P'si. Morde geldi, bay bay. Uy, hepsi burada. dört kişiler, Diana da burada. Ejder var aslında. Oğlum nasıl vurdun onu ya? Ve çok vuruyor bu arada. Bir de büyü nüfuzu kasmış Pezo.
Bye, have a great time.
Aha, bana geldi, yes. Kuleye verdik ama yapacak bir şey yok. Diana'yı ben kesemedim ya, ona üzüldüm. Bak bana vuramadı. Oğlum alırdım be. F F yok, F F yok. Hassiktir.
Okey. Ya ulan Morde ya. Hayatsız gibi topu yarıyor Pezo. Şu an o kadar güçlü değilim henüz. Şu an girerim. Kayıtladım. Bebe. Şu an güçlüyüm. Uy, bunu da ben aldım. Bunu da ben aldım. Çekiyorum kendimi geriye biraz. Ay ya abi yet. Şu shutdown'ları ben alamadım ya. O shutdown'ları ben alsam. What? Samira ne yapıyorsun? <laughs> Samira ne yapıyorsun kardeşimsin? Bye bye Samira. Yes. Ulan Samira. Ya şu bin gold'ları ikidir elimden kaçırıyorum ya. iki bin gold gitti ya. İnanamıyorum. Mesela ready alayım. Abiler üçüncü eşya Uğursuz korumadan sonra ruh gömleği kasacağız. Ruh gömleği. Diana ve Morde. Sonrasında donmuş yürek kasacağım. Son eşyada duruma göre A D bir hasar çok yiyorum, A P mi çok yiyorum, ona göre bir eşya seçimi yapacağım. Aha, orada bir savaş dönüyor. Okey. Şu an ben aşırı güçlüyüm arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir like patlatırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok değerli biliyorsunuz. O bardı kovalamak da zor be abi. Gerçek hasarı böyle vururum kanks. Oh be. Neyse base. Arkadaşlar bu build çok güzel. Hani bunu gerçekten solo queue'da da kasabilirsiniz. Ben normalde full ama hani sadece tank eşyaları kasacaktım. Ama baktım bu oyun hiç de öyle bir oyun değil. Full tank eşyası kasmalık bir oyun değil. O yüzden kasmadım ben de.
Bu bu Diana da tank. Bu Diana da tank. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kuleyi alırım ya. Ultim yok ama hadi bakalım. Uy, Morde ultisini de kestik ya. Daha ne istiyorsunuz abi şu build'den? Şu build'den daha ne istiyorsunuz? Ya bu build yani size Morde'yi Morde'nin ultisini kesme lüksü veriyor. Daha ne istiyorsunuz şu build'den? Bu build Gwen'in en güçlü tank build abi. Bence. Diğer böyle aşırı full tank full tank hani gerçekten eğlencesine falan denenebilir. Ama oyun taşımak istiyorsanız abi bu. Bu build ya. Biraz tanka ihtiyacı var takımın. Hasar da vurmak istiyorum. Bu build. Bu üç eşyayı kastığınız zaman şurada gördüğünüz olduğunuz ilk üç eşya var ya. Bu üç eşyayı kastığınız zaman tamamsınız abi. Şöyle bir T P attım. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Bak W'dayım. Ya bu bu build. İşte aslında bizim pentamız vardı orada. Ulan Pezo. <laughs> Bard ya. Aga Bard oyuncuları. Ya. Bak ruh gömleğini aldık. Bakın son eşya. Bak son eşya. Normal şartlarda. Normal şartlarda Rabadon kasın. Yani bu build'in son eşyası Rabadon aslında. Ama biz ne yapacağız? Donmuş yürek kasacağız. Neden? Kaplumbağa deden. Tank, tank Gwen videosu çekiyoruz abi. Şurada yani Nashor dışındaki tüm eşyalarımız tank. Yani tankız ama şu hasar ne? Yani bu kadar bu kadar neyse. Bu kadar taş taşlı bir tank build ile oynanan şampiyon gördünüz mü? Bekliyorum. Baitleyin diyorum da bakalım.
İyi öldü o da. D J. Kim kuleyi tanklasam ne olur? Yok, <laughs> Morde varken tanklanmaz aga o kule. Bir de okyanus ruhu var. Ya şu build'de var ya, bir şey demiyorum ya. Şu build var ya arkadaşlar, çok güzel bir build. Ama şu sıralar şahsen ben Vadiyaran build'ini tercih ediyorum. O da ayrı bir konu. Çok güzel hasarınız oluyor ama bu, bu da çok güzel. Ya favori build'im. Uzun süre bu build'de çok maç kazandım yani ben. Ve bu build'i kazanını görmedim açıkçası. Bu benim build'im o yüzden. Hasar yemiyoruz hocam. Yalnız bu adam da hasar yemiyor. Ya şu build'i kes. Canımız gitmiyor, gitmiyor. Of, full build'de aga, full build bu. Ama şahsen son build dediğim gibi eşyayı Rabadon kasarım. Ancak takımda taşıyıcılarımız varsa duruma göre. La. Ulan oyun bitti. elli bir K hasar atmışız abi şu build'le. elli bir K hasar. Yapılan iyileştirmeye bakacağım. on beş K heal almışız abi ya. Şaka gibi ya. Bu tür videoların gelmesi için arkadaşlar videoyu beğenebilir, abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.